Merhaba arkadaşlar. Bugün Minnoş'u şöyle kısaca size göstermek istiyorum. Tanıtmak istiyorum. Size. Minnoş tam on iki buçuk aylık bir kedi. Ve um, iki tane iki, e, kuru mama. Allah, hayır hayır. Hayır. Kuru mama ve bir tane de yaş mama ile besliyoruz. İki çeşit kuru mama, bir tane eh, yaş mama. Şu an eh, yaş mamayı en şey sevmedim. Yani yaş mamayı sevmiyorum. Ama kuru mama bir veriyoruz. Ay! Yaş mamayı sevmedi bizim kedi ama e, sizin kedi sevebilir belki. Hayır, girme. Şu an burayı kokluyor. Bir kere kolum kırık olduğu gün benim koluma bakıyordu. Şu an galiba benim kolum şu an da kırık mı diye inceliyor. <laughs> Peki bak burada ne var. Mamasını daha iki dakika önce verdim ama şu an hala miyavlıyor. İşte kedi doymaz. Doymaz kedi. <laughs> Ve karnı bembeyaz. Bakın yat kızım, göster arkadaşlara. Hayır, yala demedim. Şu an yerlerde yuvarlanıyorum. Bakın şöyle sırtı siyah. Yüzü bu şekilde. Karnı da böyle olmak üzere. Kuyruğu da böyle olmak üzere bir kedi. Yeşil gözleriyle beraber ve gelmemesiyle beraber. Böyle kedi gel bana bak ya. <laughs> Bir de bizim şımarık adlı bir kedimiz var. Bakın karnına. Oh my god. Çok güzel. Bakın. Oh my god. Çok güzel görüntüler yakalıyorum şu an. Şöyle göstereyim. Şöyle fotoğrafını da çekeceğim. Evet. Böyle bir kedi. Bizim minnoş e, kumu. Allah yan ışık. Işık yan. En hayırlısı bu. <laughs> Kapıyı da kapatayım, şöyle aralık bırakacağım. Hı, tamam. Bizim kedi bu şekilde karnı, görünüşü falan. Şu an tanıtıyorum. Böyle. Kız gel. Böyle sürtünüyor. Girme girme girme. Bazen giriyor da şimdi istemiyorum. Girim, giremezsin. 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 Şu an yapıyorum. Evet, böyle bir kedi işte. Şu an ayağıma bassa da her ne kadar onu çok seviyorum. Minnoş'u diğer günlerimizi görmenizi istiyorsanız kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Ve Minnoş'u gezdirmek istiyoruz. Evet, bir videoda onu da göstereceğiz. Bay bay. Meow. <laughs>